Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin birbirlerini sevmesi ve birbirlerine saygı duyması için yapılan bir işlemdir. Şimdi tek yapmanız gereken bu sayfayı ekran görüntüsü almaktır. Ve daha sonra nokta koyduğum yerlere buraya adını, buraya karşı tarafın adını, altına doğum tarihini, karşı tarafın doğum tarihini ve karşı tarafın anne adı, sizin anne adınızı yazmaktır. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 15-20 gün içinde olumlu olacak olan şeyleri görebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem olumsuz kötü hastalıklardan kurtulmak için yapılan bir işlemdir. Tabi şifa Allah'tandır her zaman. Bizim yaptığımız yani ufak tefek şeyler. Belki etkisini görürüz. Bu hazırladığımız kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Uzun yıllar ne kadar taşırsanız o kadar faydasını görürsünüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.